Benim bakış açım her zaman şöyledir. Bunu açıkça televizyonda söylemeye beis yok. Ben daha çok cahil ve okumamış, tahsilsiz kesimin firasetine güveniyorum bu ülkede.
Evet.
Yani ülkeyi ayakta tutacak olanlar okumamış, hatta ilkokul bile okumamış, üniversite okumamış, yani cahil halkın firasetine ben güveniyorum.
Çok ilginç bir şey. <laughs> Evet hocam.
Onlar bu yanlışların hiçbirini yapmazlar. Yani o beyannamenin ben neresinden tutayım?
Hocam çok ilginç bir şey söylediniz.
Evet.
Şimdi o zaman Türkiye'nin okumuş kesiminde ya da aydın dediğimiz kesiminde mi bir problem var? Yani Türkiye'yi ateşe sürükleyen o kesim mi?
Ya bir değil. Evet. Evet, her zaman olduğu gibi. Daha önceki Jön Türklerin yaptığı gibi ateşe sürüklüyor. Yani Türkiye'nin okumuş kesimi, yani profesörden başlayarak geriye doğru en tehlikeli olanlar üniversite mensupları.
Evet.
Ondan gerisi lise ve ilkokul mezunları, en güvenlikli olanlar onlar.